Beşiktaş'la ilgili gündemde ilk önce Aboubakar var. Kendisi Hatayspor'la anlaşma sağladı.
Evet.
Son günlerde özellikle takımdan gönderilmek istenen ancak e, gönderilemeyen oyuncularla ilgili çok fazla problem vardı. E, bu ilk üç isimden biri de Aboubakar, Amartey ve Chamberlain'di. Aboubakar'ı Hatayspor'a e, gönderdi Beşiktaş.
Rıza Hoca da orada başladı. Hayırlı olsun diyelim.
Evet, aynen öyle. Rıza Hoca'ya da hayırlı olsun diyelim e, yeni sezon adına. E, Aboubakar'ın Hatayspor'da olması ile ilgili senin düşüncen ne olacak? Biraz direndi ama en sonunda inetlik kazandı.
Ya za evet. Evet zaten hani son zamanlarda Beşiktaş'la ilişkileri çok iyi değildi Aboubakar'ın.
Evet.
Yani kadro dışı kaldı. Tekrardan bir affedilme süreci oldu.
Hı hı.
İşte e, bağlarını yani sürekli bir sorun yaşandı aslında ve artık bitmesi beklenilen bir e, yani yolların ayrılığı görülen bir futbolcuydu.
Bağlarını kopardı. Evet.
Şimdi geçen sezon Beşiktaş'a baktığımız zaman zaten Beşiktaş e, çok ciddi sıkıntılar yaşamıştı. Hani başarılı olarak da sahada e, herhangi bir şey e, görememiştik. Hı hı. Oyuncu performansları olarak da bir şey görememiştik. İşte ama Aboubakar gibi bir isim olunca belki bu maç kurtarır gibi düşünceler oluyordu. E, günün sonunda Hatayspor'la e, atılan bir imza. Ama işte Hatay'da mesela Anadolu kulüplerinde bu tür oyuncular bence her türlü iş yaparlar. Çünkü şöyle bir mantık var.
Bence de.
Hani bir oyuncu yıldızsa bütün toplar ona atılır gol atmak için. Yani bunu en basit örneği, yani büyük takımlar da bunu yapıyor. Küçümsemek için söylemiyorum.
Hı hı.
Icardi'nin Galatasaray'a geldiği ilk sezon. Yani bütün toplar Icardi'ye atıldı. Ama Zaha, Ziyech, Tete bu transfer gerçekleştikten sonra Icardi'ye hiç top gitmedi. Çünkü oyuncu yani takıma daha fazla yıldız transferi yaptınız.
Hı hı.
Şimdi aynı durum Hatay için de geçerli. Bir tane yıldızınız var ya da bir iki tane önemli oyuncunuz var. Herkes şimdi Aboubakar'a çalışacak Hatay'da. E Beşiktaş'ta da Immobile gibi bir oyuncu aldınız. Rafa Silva gibi önemli isimleri kadronuza kattınız. Yani e, o noktada Beşiktaş'ın bence yolların ayrılması, yani doğru buluyorum kısacası uzatmadan Aboubakar'la iplerin koparılmasına. Çünkü durdukça artık takım içerisinde de oyunculara da artık e, ruhen zarar verebiliyor böyle futbolcular. Çünkü bir performans yok ortada. Oyuncuların da moralini aşağı çekebiliyordu. Hı hı. Şimdi Hatay için yeni bir başlangıç olacak tabii ki. Oyuncunun oradaki performansı da merak ediliyor. Yani gollerin orada devam eder.
Kamerun milli takımıyla geçtiğimiz gün bir gol kaydetti Aboubakar. Bunu da eklemiş olalım. Ee, şöyle bir bilgi de gördüm şimdi.
Evet.
Beşiktaş formasıyla son golünü on sekiz Mayıs'ta İstanbul'da Hatayspor'la iki iki berabere kaldıkları lig maçında penaltıdan kaydetmiş.
Transfer oldu takım arkadaşı.
Evet, düşünmüyordur herhalde o zaman transfer olacağını ama şimdi ona hayırlı olsun diyelim.
<laughs> Evet. <laughs>
Beşiktaş'la ilgili João Mario'yu konuşmak istiyorum kısaca. Çünkü şimdi beşinci haftada bir Trabzonspor mücadelesi var. Heyecanlı bir maç.
Evet.
Trabzonspor'da Şenol Güneş'in gelmesiyle birlikte daha da heyecanlı olacak. Şimdi bu karşılaşmada yeni transfer João Mario'yu bekliyor musun? Çünkü Semih Kılıçsoy'un bir sakatlığı var. Milli takıma da zaten bu sebeple alınmadı. Ya solda bir eksiklik olduğunu biliyoruz. João Mario'nun gelişiyle o eksiklik doldu ve hemen böyle antrenmanda da iyi bir görüntü sergilediği de söylendi.
Yani oyuncunun maç temposu Varsa, antrenmanlarda iyiyse zaten hemen oraya bir hamle gelecektir.
Hı hı.
Hem kanat hem orta saha, yani on numara olarak adlandırabileceğimiz hem sağ kanatta, sol kanatta, orta sahada ve e, ön libero'da oynayan bir futbolcu. Aslında çok yönlü bir futbolcu yine e, transferde bu sezon her takımda olduğu gibi görüyoruz.
Evet.
Yani e, iyi bir futbolcu çünkü e, Benfica'da oynadığı dönemlerde de iyi işlere imza attı. Rafa Silva ile beraber oynamıştı. E, yani o bölgede Beşiktaş'ın bence aradığı kanlardan biriydi. Çünkü hep şunu örnek veriyorum ben, Beşiktaş'ın evet Semih Kılıçsoy var ama e, sağ kanatta Rashica oynuyor. Sol kanatta acaba sakatlandığı zaman Rafa Silva geçiyor oraya. Tam Gedson on numaraya kayıyor. Hı hı. Hani iyi bir kadro mühendisliği var e, Van Bronckhorst tarafından ama sol kanatta özellikle bir açık olduğunu e, düşünüyordum.
Muçi var ama e, çok da değerlendirmeyecek gibi duruyor hoca.
Ondan da evet yani yüksek bir verim almadığını düşünüyor bence.
Hı hı.
Hem antrenman performansları hem de oyun oynadığı zamanlardaki sonradan süre verdiği maçlar da olmuştu. Yanılmıyorsam Avrupa maçında da süre vermişti. Sonradan oyuna girmişti Muçi ama o noktada João Mario ismini daha çok ön planda göreceğiz.
Evet.
Şimdi Beşiktaş'ın bence zayıf noktası hala bekleri. Yani sol bek, evet Felix transferi gerçekleşti.
Hı hı.
Felix e, savunmanın solunda oynayabiliyor.
Evet.
E, sol bekte oynayabilen de bir futbolcu ama Masuaku'nun zaman zaman e, o noktada kaçırdığı toplardan dolayı Beşiktaş sıkıntı yaşayabiliyor. İşte sağ bekte Svensson e, var. Yani Onur Bulut var alternatif olarak ama o beklen, bekleri güçlendirecek belki bir transfer gelebilir mi son güne kadar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama e, João Mario üzerinden yine devam edelim. Bence nokta atışı bir transfer. Rafa Silva'da olduğu gibi, Immobile'de olduğu gibi, e, Cher Ndour gibi bir isim de var Beşiktaş'ın. Hani onlar da ya ben e, şu anki Süper Lig'de en iyi orta saha kimde diye düşündüğümüz zaman Rafa Silva'sı olan bir adım öndedir. Öyle görüyorum şu an.
Evet, öyle gözüküyor.
Net net öyle görüyorum yani.
Peki Trabzonspor Beşiktaş maçından ne bekliyorsun? Şöyle kısaca.
E, Şenol Hoca tekrar camia ile buluştu uzun bir aradan sonra.
Evet.
Beşiktaş'ta zaten kazandığı iki tane lig şampiyonluğu. Trabzon'da kazandığı hem e, Türkiye Kupası, e, Ziraat Türkiye Kupası'ndan iki başarı kupalarla taçlandırdı diyelim.
Hı hı.
E, aynı noktada o noktada eski öğrencisiyle buluştu. Yani onun da performansı çok merak ediliyor. Ozan Ozan'ın e, nasıl bir oyun ortaya koyacak.
Evet. Ozan.
Beşiktaş'a karşı da Beşiktaş'ı iyi bilen bir teknik direktör zaten.
Hı hı.
E, çok çekişmeli bir maç geçeceğini düşünüyorum. Bol gollü bir maç olabilir. Trabzonspor zaten şu ana kadar gol atamamasından dolayı sıkıntılar yaşıyordu.
Hı hı.
Abdullah Hoca'nın olduğu dönemde.
Evet.
Yani e, hücumda evet çoğalamıyorsunuz.
Hala bir santrafor sıkıntısı var ama.
Yeni bir isim kadrolarına kattılar ama oyuncu tabii milli takımdaydı. Geri gelip adapte olması, sahaya çıkması, uyum sağlaması bunlar da süre alacaktır.
Evet.
Ama e, bu maçta ben gollü bir e, maç geçeceğini düşünüyorum. E, Beşiktaş'la Trabzonspor arasında da. Şenol Hoca'ya da başarılar dileyelim. Çünkü gerçekten de hani bazen böyle işler yolunda gitmediği zaman tamam Abdullah Hoca da e, sevilen bir hocaydı Trabzonspor e, taraftarının çok sevdiği isimdi ama Şenol Hoca gibi bir isim de geldikten sonra yeniden ayağa kalkmayı biliyorsunuz.
Hı hı.
Ya şöyle bir gerçek var bir de.
Hani e, onun üzerinde transfer yapıldı Trabzonspor'a.
Evet.
Yani yanılmıyorsam on iki tane, on üç tane mi bir transfer oldu. Takım yeniden kuruluyor baştan sona kadar.
Evet.
Bundan dolayı da önümüzdeki haftalarda hocanın da oyun sistemini görmüş oluruz.
Peki buradan milli takıma geçelim istersen. Çünkü bugün İzmir'de İzlanda'yla oldukça önemli bir mücadelemiz var. Uluslar Ligi B Ligi dördüncü grupta İzlanda mücadelesini oynayacağız. İlk karşılaşmamız Galler'le berabere sonuçlanmıştı. E, bugün İzmir'de güzel bir sonuç bekliyoruz. Bu arada İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunun da yüz ikinci yılı kutlu olsun. E, bunu da söylemiş olalım.
Evet, kutlayalım buradan. Ee, şöyle bir durum var. Galler maçında herkesin yine e, umutları çok yüksek safhada olsa da ben beklentim galibiyet anlamında biraz daha düşüktü. Çünkü e, şöyle Galler hafife alınacak bir takım değil.
Evet.
Yani çünkü deplasmanda öyle bir oyuna karşı.
Hı hı.
E, Galler'in de tabii e, gol bulamaması, çünkü çok e, net pozisyonlar her iki takımda, hem milli takımımız hem de Galler'de zaman zaman tehlikeli geldiği anlar olmuştu. E, bu mücadelede işte Barış Alper Yılmaz kırmızı kart gördü. Çift sarıdan e, önümüzdeki oynanacak mücadelede maalesef ki faydalanamayacaksınız.
Evet, bu akşam Barış Alper'i göremeyeceğiz.
Yani göremeyeceksiniz. O noktada yine taktiğe değineceğiz. Yani Montella nasıl bir oyun sistemi kurmak istiyor, kurgulamak istiyor. Yine biz e, forveti sıfır olarak mı adlandıracağız? Çakılı bir golcümüz olmayacak mı? Santraforumuz olmayacak mı? Kanatlardaki oyunculardan mı? İşte Arda Güler de dün e, takımdan ayrı çalışmış. Yine dinlendirilmesi bekleniyor.
Evet.
Yani e, nasıl bir sistemde oynamamız gerekiyor aslında?
Santrafor konusunda Montella ile bir türlü anlaşamadık sanırım.
Bir sıkıntı var. Evet evet yani bir sıkıntı var bu noktada. Hı hı. Yani evet Umut Nayir'i eklediniz geniş kadroya. Umut bence çok başarılı bir futbolcu. Onu değerlendirebilirsiniz. Şimdi Mustafa Hekimoğlu, Ümit Milli'de forma giyiyordu. Bir sakatlık yaşadı.
Hı hı. Evet, geçmiş olsun.
Onların da maçını izledim. Ee, bu arada Ümit Milliler de çok iyi gidiyor. O